Birinci soru. 4 basamaklı bir A, B, C, D doğal sayısından A artı B, B artı C ve C artı D sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Ardışık 3 sayı oluyorsa bu doğal sayıya sarmaşık sayı denir. Örneğin 1, 2, 2, 3 sayısı bir sarmaşık sayıdır. Şimdi şuraya A, B, C, D şeklinde dersek ve işte A ile B'nin toplamı 6 artı X küçüktür. Sonra B artı C yani X artı Y, o da küçük C artı D yani Y artı 3. Şimdi şurayı 1 ve şurayı 1 düşünelim. İşte 6 artı x küçüktür x artı y. Şurayı x artı y küçük y artı 3 şeklinde düşün. X gitti. Şuradan 6 küçüktür y. Şurası için y gider. X küçüktür 3'ten. Şimdi şurası y değeri 7, 8 vesaire bu şekilde gider. Şuradan x değeri için 2, 1, 0 olur. Şimdi şuraya baktığımızda işte 7 ile 2 aldığımda 7 ile 2 aldığımda 14 olur. Değeri sağlar. 8 ile 2'yi alsam 16 şıklarda yok. O zaman sağlayan değerlerde 7 ile 2 alma durumunda şurayı 14 olarak bulurum. İkinci soru. 3 basamaklı bir doğal sayının tüm rakamlarının aritmetik ortalaması bu doğal sayının rakamlarından birine eşitse bu doğal sayıya orta direk sayı denir. Yani şöyle şu üçünü 3 artı a artı 5 bunların toplamı ve 3'e bölümü 3 gelmesi, 5 gelmesi ve a sayısı gelirse orta direk olur. Şimdi şuradan topladığımda 8 artı a bölü 3. Bunun 3 gelmesi için a yerine ne yazarım? İşte 3 gelmesi için 9, 1 dersin. A yerine 1 yazabilirsin. Şuraya yazalım. A eşittir 1 yazabilirim. İşte 5 gelmesi için sonrasında 15 olur. 2, 7 dersin bu sefer. Ve A'ya eşit olma durumu. Şimdi şuradan gizli bir var. İçler dışlar çarpımı 8 artı A eşittir 3A. A'yı diğer tarafa atın, 8 eşittir 2A. A eşittir 4. Ve A'nın 4 gelme durumu. Bunların toplamını istiyor. 8, 8, 12 oldu.
Üçüncü soru. 3 basamaklı BAB ve 1A3 doğal sayılar toplandığında rakamlar tek sayılardan oluşan 3 basamaklı bir doğal sayı elde ediliyor. Buna göre A artı B toplamı en çok. Şimdi BAB sayısı var. 1A3 var. Bunları topladım. Rakamları tek sayı olan 3 basamaklı. Şimdi şurada şimdi 0 yazabilirim B yerine. 0 yazsam ama şuradan 3 basamaklı sayı olmuyor. O zaman 1 yazsam 4 olur. Rakamları tek sayı dediği için sağlamaz. 2 yazsam toplasam 3, 5 olur. Sonra 3 yazsam 6, 4 yazsam olur. Demek ki çift şeklinde gidiyor. 2, 4, 6, 8 yazarım en son. Şimdi 8 yazdığımda ne olur? 11'in 1'i elde 1 olur. Burada 8 yazdım. 8 bir daha 9 olur. Şimdi şuraya 5, 5 yazsam 10. 11, 11'in 1'i derim. Hani artık 10'luk eklesem buraya 10 olur. Şurası 4 basamak olur. O zaman 5'ten küçük yani 4'e 4 yazdım. 4, 4, 8, 1 de eldeydi. 9 olur. Demek ki A yerine 4, B yerine 8 yazabilirim. Toplasam 12. Dördüncü soru. Bir okuldaki tüm öğrenciler üçerli gruplara ayrıldığında iki basamaklı AB doğal sayısı kadar, sekizerli gruplara ayrıldığında ise iki basamaklı BA doğal sayısı kadar grup elde edilmektedir. Buna göre bu okuldaki toplam öğrenci sayısı. Şimdi demek ki şunlardan 3'e böldüğümde AB sayısı, 8'e böldüğümde BA sayısı olarak geliyor. Şimdi 3'e böldüm, 8'e böldüğümde direkt zaten şuradan iki basamaklı sayı gelmiyor. 8'e 3'e böldüğümde ne gelir? 40 olur. Ama diğeri 0,4, bu sefer iki basamaklı sayı gelmiyor. 144 böldüm ne olur? İşte şuraya 3'e bölsen ya da şuraya AB diyelim aynı zamanda. Şimdi 3'e böldün 4 yazsan 12, 24, 8 olur. Diğerinin 84 gelmesi gerekiyor. Şimdi 84 ile 8'i çarptığımızda 144 gelmez. 216 için deneyelim şimdi. 3'e böldük ne olur? 7, 72 olur. Diğeri 27 geliyor. 27 ile 8'i çarpsak geliyor mu? 56, 5, 16. Evet, 216 oluyor. Beşinci soru. A, B, C birer rakam olmak üzere iki basamaklı AB doğal sayısı ile iki basamaklı BC doğal sayısının toplamı 3 basamaklı ACB doğal sayısına eşittir. Buna göre ABC'nin toplamı. Şimdi şurada işte iki basamaklı AB doğal sayısı ile iki basamaklı BC doğal sayısı toplanıyor. ACB doğal sayısına eşit oluyor. Şimdi şuradan basamaklarını ayırsam 10A artı B artı 10B artı C 100A artı 10C artı B. Şimdi şuradan 10A'yı diğer tarafa attım. Ne gelir? 90A artı. Buradan C'yi bir tane buraya gönderdim. 9C kalır. Şuradaki B'yi buraya göndersem 0 kalır. Şuradan 10B vardı. 10B'yi diğer tarafa göndersem eksi olarak gelir. Bu ifade 0'a eşitmiş. Şimdi A, B, C yerine ne yazmam gerekiyor? Şöyle. Şimdi A yerine ya da direkt 10B bu tarafta kalsın. 10B eşittir 90A artı 9C. Şimdi şurada 10'un katı. Şuradan şimdi ne yazmam gerekiyor? C yerine 0 yazsam. C yerine 0 yazsam. Şuraya 1 yazsam. Şuraya 9 yazabilirim. Şuraya geldiğimde toplasam 9, 1, 0 topladım. 10 oldu. Altıncı soru. Birler ve yüzler basamağındaki rakamların toplamı onlar basamağındaki rakama eşit olan 3 basamaklı bir doğal sayıya orta şeker sayı denir. Birler ve yüzler basamağındaki rakamların toplamı onlar basamağındaki rakama eşit. Yani şöyle şurayı A artı 6 eşittir B. Şurası 2 artı B eşitmiş C şeklinde yazayım. Sonra şimdi şuraya artık değerler versem. Şimdi A yüzler basamağında olduğu için 0 yazamam. 1 yazsam B yerine 7 yazarım. Çünkü topladım. Şimdi B yerine 7 yazsam burada C değeri 9 gelir. Şimdi 2 yazsam şuraya 8 gelir. Şimdi buraya 8 yazsam burası 10 olur. O zaman şu değerleri artık çift olduğu için olamaz. Yani 4 basamaklı bir sayıya ulaşmış oluyorum. A, B, C için rakam diyor. Demek ki A yerine 1 yazarım. B yerine 7 yazarım. C yerine 9 yazarım. Topladım 17. 7. soru. 2, 4, 6 veya 8 rakamları kullanılarak yazılan iki basamaklı bir doğal sayının rakamları çarpılmasıyla elde edilen sayı da 2, 4, 6 veya 8 rakamlarından oluşuyorsa bu doğal sayıya çifte kavrulmuş sayı denir. Buna göre kaç tane çifte kavrulmuş sayı vardır?
Şimdi 24 yazsam çarpsam 8 rakamından oluşuyor. Sonra işte 26 yazsam 26 yazsam 12, 1 ve 2'den oluşuyor ama şurada yok. 2'ye 8 alsam 8 çarpı 2 16, 1 ve 6 1 yok. 24 yani 2 2 şeklinde kullandım sadece 24. Sonra işte 42 yazsam çarpsam rakamları 8, 8 burada var. 46 yazsam 24 şurada var. Sonra 46 da yazabilirim. Sonra 48 yazsam 32, 3 yok burada. 4 ile yazdım. 62 yazsam ne olur? 12 burada yok. 64 yazsam 24 var. 64. Sonra 68 yazsam ne olur? 48 şurada var. 68. Sonra 82 yazsam 16, 1 yok. 8'e 4 aldım. 32, 3 yok. 8'e aldım 48, 4'e 8 var. 8'e 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi başka değer. 2 defa 22 yazdım. Ne olur? 4 olur. Var. 4'e 4 aldım 16 yok. 6'ya aldım 36 3 yok. 8'e 8 64 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 değer. 8. soru. Ahmet'e 3 basamaklı bir doğal sayı kadar borcu olan Bartu internet bankacılığı üzerinden borcunu ödemek isterken yanlışlıkla birler basamağındaki rakamı yazmayı unutuyor. Bartu'dan telefonuna gelen ödemeyi gören Ahmet olması gerekenden 293 TL eksik para geldiğini fark ediyor. Buna göre Bartu'nun yazmayı unuttuğu rakam. Şimdi ödemesi gereken ABC olsun. Şimdi burada C rakamını yazmıyor. Yani AB olarak gönderiyor. Demek ki AB ile 293 eksik, yani 293 TL daha ödese toplam paraya eşit oluyor. Yani ABC'ye eşit oluyor. O zaman şöyle. Şimdi şurayı 10'a artı B artı 293 eşittir 100A artı 10B artı C. Şimdi burayı düzenlesek 10A'yı bu tarafa attın. Şöyle şuraya yazalım. 10A'yı bu tarafa attık. 90A artı B'yi bu tarafa attın 9C artı C. 9B artı C. Bu neye eşitmiş? 293. Şimdi şu A yerine ben 3 yazsam 270 olur. 23 kalır. Şuraya B yerine 2 yazsam 18 olur. İşte 5 kalır. C yerine de 5. Demek ki A 3, B yerine 2, C yerine 5. Bartu'nun yazmayı unuttuğu sondaki yani 5 rakam.
9. soru. İki basamaklı iki doğal sayının toplamıyla bu sayıların rakamlarıyla değiştirilerek elde edilen iki basamaklı doğal sayıların toplamı eşit oluyorsa bu iki doğal sayıya akraba sayılar denir. Örneğin 24 ve 53 sayıları akraba sayılardır. Buna göre 37 sayısının kaç tane akraba sayısı var? Yani şöyle 37 ile AB sayısı toplamı 73 ile BA sayısının toplamına eşit olduğunu söylüyor. Eşitleyelim. 37 artı şuradan 10A artı B eşittir 73 artı 10B artı A. Şimdi buradan A buraya gelsin 9A. 10B bu tarafa gelse 9B. 37'yi bu tarafa attım. 3, 6, 36. Her tarafı 9'a böldüm. A eksi B 4 olur. Şimdi değer verelim. Şimdi 4'e 0 yazdığımda BA iki basamaklı sayı olmuyor. O zaman 5'e 1, 6'ya 2, 7'ye 3, 8'e 4, 9'a 5 değerlerini yazarım. 1, 2, 3, 4, 5 değeri. 10. soru. 1900 AB doğumlu bir kişi 2016 yılında 4 haneli kredi kartı şifresini doğum yılının son iki rakamı ile yani AB ile o yıldaki yaşını yan yana yazarak oluşturmuştur. Bu kişinin kredi kartı şifresi AB AB olduğuna göre A artı B. Şimdi şurada AB geliyorsa demek ki son iki doğum yılının son iki rakamını almış ve demek ki 2016'dan 1900 AB'yi çıkarsam da AB geliyor. Şuraya yazalım. 2016'dan işte 1900 AB'yi çıkarttım. Bu neye eşit oluyor? İşte o yıldaki yaşı yani AB'ye eşit oluyor. Şuradan 2016 eksi 1900 eksi 10A eksi B bu eşitmiş 10A artı B'ye. Şimdi buradan 2016'dan 1900 çıktı. Ne olur? 1900 yazdım şöyle. 6, 1, 19, 1, 116 eşittir. 10A'yı diğer tarafa attım 20A artı 2B. Şurada 116 geldi. Ben şuraya 5 yazsam 100 olur. Şuraya 8 yazsam 16 olur. Demek ki A yerine 5, B yerine 8 yazdım. Topladım 13. 11. soru. 3 öğrencinin katıldığı bir sınavın sonuçları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ayşe'nin puanı 2 basamaklı AB. Ayşe AB sayısı. Betül BA doğal sayısı. Caner ise 80 alıyor. Sonrasında Caner'in puanı Ayşe'nin puanından düşük. Demek ki Caner'in puanı Ayşe'nin puanından düşük. Betül'ün puanından yüksek. Yani Betül de bu tarafta kalıyor. Sonrasında sınavı geçebilmesi için en az 50. En az 50. 3 öğrencinin de sınavı geçtiğine göre Ayşe'nin alabileceği kaç farklı puan değeri vardır? Şöyle. Şimdi şuraya baktığımızda işte B yerine BA, Caner 80, işte A yerine de AB sayısı gelir. Şimdi şurası için 81 yazabilirim. 80'den büyük ama tersini aldığımda 18 gelir. Yani o zaman şu bir de 50 en az almaları gerekiyor. O zaman B yerine şurada direkt 5 yazarım. Şimdi şurası için ben 80'den büyük 8 yazarım. Yani şu A değeri için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yazarım. 8. Sonrasında 86 olur. Sonrasında 87 olur. Sonrasında 88 olur. Sonrasında 89 olur. Şimdi 90 yazsam olmaz. İşte ne olur? Ama şimdi şurası için 58 burayı sağlar. 68 burayı sağlar. 78 burayı sağlar. Şimdi 88 yazsam 88 bu tarafı sağlamıyor. 89, 98 olur, burası sağlamaz. Sonrasında işte 95 yazsam burayı sağlar. Evet. 95 değeri şuradan 59 değerine eşit olur. Sonrasında 96 yazsam 69 olur. Sağlar. 69 olur. İşte 97 yazsam şurası için ne olur? 97 yazdık şuraya. 79 olur. 98 yazsam ne olur? 89 olur ama şurayı sağlamaz. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 değer vardır. 12. soru. Kitap satışlarını artırmak isteyen bir kitapçının 3 gün boyunca düzenlediği kampanya sonucunda satılan kitap sayıları iki basamaklı doğal sayılar biçiminde aşağıda verilmiştir. Bu kampanya süreciyle ilgili satılan kitap sayısı 99. Yani AB, BA, CC'nin toplamı 99. Her gün bir önceki günden daha fazla sayıda kitap satılmıştır. Yani AB, küçük BA, küçük C, C. Şimdi şunların şöyle düzenleyelim. İşte şuradan 11A artı 11B artı 11C eşittir 99 gelir. Şimdi şuradan düzenleyelim artık. 11'e her tarafı böldüm. A, B, C'nin toplamı 9 gelir. Şimdi 1 yazsak 2, 6 yazarım. 12 gelir. Şimdi 1, 3, 5 olsa 5, 8, 9 çarptım 15. İşte 1, 4, 4 yazsam 16.
Sonrasında işte 1, 5, 1, 5 yazsam 6, 3 olur. Şurayı sağlamaz verilen değerlerde. Çünkü C değeri daha büyük gelmesi gerekiyor. 2, 3, 4 yazsam C değeri için 4 gelir. İşte şunları çarpsam 8, 24 gelir. 20 değerini bulmam. 13. soru. Bir bankada müşterilerin numaratörlerden aldıkları 3 basamaklı doğal sayılardan oluşan sıraya göre tek gişeden hizmet vermektedir. Bankaya yeni gelen bir müşterinin numaratörden aldığı fiş ile o sırada işlem yapılan müşterinin çağrı panosundan gözüken sıra numarası aşağıda gösterilmiştir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi şurada işte sizden önce bekleyen 33 kişi kendisiyle beraber 34 kişi olur. Demek ki ben 3AB, yani şurada AB5 sayısına AB5 sayısına 34 eklediğimde yeni oluşan durum 3AB'ye gelirim. Şimdi 5, 4, 9 oldu. Şuradan A, B yerine 9 yazdım artık. 12'nin ikisi elde 1 derim. A yerine de zaten 2 yazmış oldum. O zaman A artı B için işte A yerine 2 yazmıştım. B yerine 9 yazdım. 11 olur toplamları.